Hepinize merhaba, ben Umut Karip. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizlere gelecekte insanlığı tehdit edecek 8 korkulu olay videomu sunuyorum. İyi seyirler. İnsanoğlunun hep daha fazlasını istemesi, açgözlülüğü ve bencilliği yüzünden hızla ve hunharca kesilen ağaçlar belki bütün hayvanların, belki de bütün insanlığın sonu olabilecek bir tehlike taşır durumda. Bilirsiniz, bizlerin içinde her zaman merak, her zaman normal olmayan şeyleri deneyimleme hırsı, isteği ve azmi bulunmuş ve bulunmaya devam edecektir. İşte bu merak sayesinde deneyimleme isteği ortaya çıkmıştır. Dünyada her şey keşfedilmiş gibi başka gezegenlere, yıldızlara ve hatta bütün evreni keşfetmek istiyoruz. Yavaş yavaş başlayan bu merakımız gelişen teknolojinin sağladığı verimli şartlarla beraber hızlanmış, artık uzaya uzay aracı bile göndermeye başlamışız. Bunun iyi bir şey olduğunu zaten ben de destekliyorum. Fakat bilinçsizce gönderilen bu uzay araçları gittikçe artıyor, arttıkça da uzay çöplüğü büyüyor. Anlatmak istediğim, bilinçsizce ve kontrolsüzce gönderilen bu uzay araçları gelecekte uzaya çıkmamıza bir engel olabilir. Uzay teknolojimizin gittikçe ilerlediğini, ilerledikçe daha iyi bir hale geldiğini hepimiz biliyoruz. İkinci örnekte söylediğim gibi, eğer insanoğlu gönderdiği uzay araçlarında bir kontrol elde ederse, belki de bu uzay yolculuklarında uzaylıların doğruluğu kanıtlanacak ve uzaylılarla iletişime bile geçilebilecek. Uzaylıların insanlar gibi iyi niyetli olup olmadıkları belli olmadığı gibi onlara birçok konuda ihtiyacımız bile olabilir. Bunun sonucunda ya çok güzel bir gelecek bizi bekleyecek ya da sizlerin de tahmin edeceği gibi geri dönülmesi imkansız olan bir yola girmiş olacağız. Bu örnekte sizlere insanların hala üzerlerinde çalıştığı robotların gelecekte bizi tehdit edebilecek bir durum haline gelmesinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi gerek Türkiye gerek farklı devletler robotlar üzerinde çalışıyorlar. Geliştirip insanlara yardımcı olması için uğraşıyorlar. Fakat bu robotlar onlara atılan yazılımlarla çalıştığı için insanlar o kodlara ne yazarsa robotlar da onu yapacaklar. İnsanlara yararlı gibi gösterip insanların özel hayatına erişebilirler. Hatta insanları düşman varlık olarak gösterebilir, birçok insanın ölümüne dahi yol açabilirler. İnsanların böyle bir şey yapmadığını düşünürsek robotların zararsız olduğunu maalesef yine söyleyemeyiz. Çünkü robotların çok geliştiği bir zamanda insanlar insan emeğine ihtiyaç duymayacak, robotlar insanlara makbul gelecektir. Bununla birlikte işsizlik oranı gibi birçok sorun artacak, çalışmamaktan dolayı da insanlarda çeşitli hastalıklar baş gösterecektir. Unutmayın, işleyen demir ışıldar. Gelecekte insanlığı tehdit edecek korkulu olaylar videomun 6. maddesi olarak sizlere şunu söylemek istiyorum.
Bildiğiniz gibi dünya nüfusu her geçen saniye artmakta. Artan dünya nüfusu ile birlikte büyü ilmini öğrenen, öğreten, yapanla yaptıran kişi sayısı da artmakta. Demek istediğim gün geçtikçe büyülerin de artacağı. Belki de şu an bize normal gelmeyen büyü, hatta geleceğimize bile tehdit edebilir diye yaklaştığımız büyüyü bir gün normal karşılayacağız. Siz siz olun, büyü yapandan da yaptırandan da uzak durun. Etrafınızdaki konut yani ev sayısını bir düşünün. Peki bundan 500 yıl sonrasını düşünün. Bir de o zaman yaşıyor olduğunuzu. Belki de 500 yıl sonra etrafımızdaki konut sayısı iki katına çıkacak. Bir deprem olduğunu varsayın veya da herhangi bir doğal afet. Konut sayısı şimdinin iki katı olduğu için ölü sayısı da iki kat artacaktır. Peki bu sizce gelecekte bizi bekleyen büyük bir tehlike değil mi? Bu maddede ise ozon tabakasının delinmesine yer verdim. Bildiğiniz gibi ozon tabakası bizler için çok önemli bir şey. Ozon tabakası güneşten gelen birçok zararlı ışını engellediği gibi insanlarda bu ışınlardan dolayı oluşacak olan hastalıkları da engelliyor. İnsanların deodorantları ve parfümleri kullanmaları ozon tabakasına oldukça zarar veriyor. Sadece bununla da sınırlı değil. Araba egzozları ve fabrikadan çıkan zehirli gazlar ozon tabakasının delinmesinde rol oynuyor. Dediğim gibi ozon tabakasının delinmesi küresel ısınmaya, insanlarda birçok hastalıklara neden olabilir. Bizler belki bugün değil ama yarın kesinlikle bunun bedelini ödeyeceğiz. Bu videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.